İspanya maçındaki çektiği röveşatada sol iki parmağında çatlak oluşan Barış, bu akşam 11'de sahaya çıkacak. Milli arada, sakatların iyileşmesini beklerken yeni sakatlık haberleriyle sarsılan G.Saray'ın hocası Okan Buruk, tecrübeli yıldızı en önde oynatmaya karar verdi. Galatasaray'a milli ara yaramadı. Sakat olan oyuncuların bazı oyuncuların takıma dönmesi beklenirken, aksine yenileri eklendi. Bunların sonuncusu milli maçta sakatlanan Barış Alper Yılmaz oldu. Yıldız oyuncunun İspanya maçında attığı harika röveşata şutunu kaleci Unai Simon güçlükle önlerken, bu pozisyonda Barış'ın sol el iki parmağında 4 çatlak oluştuğu tespit edildi. Nijerya milli takımında sakatlanan Victor Osimhen'in yanı sıra çocuklarını görmek için fazladan 2 gün izin kullanan Mauro Icardi'nin tam hazır olmaması teknik direktör Okan Buruk'u sıkıntıya soktu. Bu defa SANTRFORDA, ancak teknik direktör Okan Buruk ile görüşen Barış Alper Yılmaz, parmaklarındaki ağrının çok önemli olmadığını ve Gençler Birliği maçına oynamak istediğini söyledi. Barış'ın bu istekli haline çok sevinen Buruk, sağlık ekibiyle de görüştükten sonra yıldız futbolcuyu 11'de sahaya sürmeye karar verdi. Darbelerden etkilenmemesi için Barış'ın parmağına özel bir atel ve bandaj yapılacak ve oyuncu sahaya böyle çıkacak. Buruk, geride kalan 3 sezonda birçok mevkide değerlendirdiği Joker, Barış Alper Yılmaz'ı, Gençler Birliği maçında yine santrfor'da oynatacak. Okan Buruk, Torreira'ya uyarı. Galatasaray'da orta sahanın en önemli ismi Lucas Torreira, Fenerbahçe derbisi öncesinde kart sınırında bulunuyor. Uruguaylı oyuncu Gençler Birliği maçında kart görmesi halinde cezalı duruma düşecek. Teknik direktör Okan Buruk, Torreira'yı dikkatli olması konusunda uyardı. Muhtemel 11'ler belli oldu. Galatasaray.